Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayland'a geleli beş gün oldu. beş gün içinde bir tane video çekmiştim Tayland'da ilk günüm diye. Bugün ise Tayland'ın en büyük pazarlarından biri olan Chatuchak markete gideceğiz. Ben hostelimi falan da değiştirdim. Önceden bakın sizlere göstereyim. Burada kalıyordum. Buranın günlüğü iki buçuk dolar ama arkadaşlar dördüncü katta kalıyordum ben. Dördüncü kattan aşağı inene kadar burnumu tıkayarak iniyordum. Hani e, biraz nasıl desem kötü bir hosteldi. Onun yanındaki hostele geçtim hemen. Burası da e, dört dört buçuk dolar arası, yani yüz elli baht yapıyor. Türk parasıyla da yetmiş beş lira falan yapıyor. O gideceğim pazar benim kaldığım hostele biraz uzak arkadaşlar. Orada birkaç tane Taylandlı arkadaşa sordum. Dediler ki üç numaralı otobüse bin, o gidiyor oraya. Öyle ben şimdi otobüs durağına gidiyorum. Evet, otobüs durağına geldim arkadaşlar. Böyle küçük bir durak var. Burada da numaraları falan yazmışlar buradan geçen. Ee, otobüslerde maske takma zorunluluğu var. Yani buralarda hala kalkmış değil. O yüzden dolayı maskemi de taktım. Maskesiz almıyorlar otobüse. <laughs> Öyle diyeyim. Otobüsten indim arkadaşlar. Böyle bir yere geldim. Şimdi pazarın girişine doğru gidiyorum. Böyle bayağı kalabalık. Bu pazar da çok büyük bir pazarmış. İçinde canlı hayvan pazarı, sonra kıyafetler, antik eşyalar, aklınıza gelebilecek her şey varmış. Evet, pazarın girişine geldik arkadaşlar. Burada ejder meyveleri falan satıyorlar. Sonra böyle değişik bir meyve falan da var. Şimdi içeri gireyim, tadına falan bakacağım bunların. Bakar mısınız? İnsanlar satın alıyor böyle. Dur. İçeriye girelim. İçeride hepsini teker teker deneyeceğiz. Aa, abi bakar mısınız çantaların güzelliğine? Türk parasıyla e, on baht diyor, beş T L falan. Bakar mısınız? Vay. Bunlar da yirmi bahtmış. Abi çok güzel ya. Efsane güzel.
Arkadaşlar direkt anneme bir tane hediye aldım. Daha Asya'da bir iki yıl dolaşacağız ama artık çantamda taşıyacağım. Oo, dayı ne yapıyorsun dayı? Bağırıyorlar. Abi bunlar ne ya? Şunlara bakar mısınız ya? Çok ilginç şeyler var. Biz daha pazarın içine giremedik herhalde. Bakın şurada şöyle bir giriş miriş var diyor. Biz en iyisi şöyle bir aralara dalalım. Böyle buraları da bisiklet yolu falan yapmışlar. Burada da abi kokonat satıyor. elli baht arkadaşlar yani. Türk parasıyla yirmi beş T L falan. Selam. Lan dayıya selam diyorum ya. <laughs> Kafayı yedim iyice abi ya. Azerbaycan'dan, İran'dan buralara gelince. Oy. Abi yüz yirmi baht diyor. Of. Çok güzel şeyler var ya. Benim en çok merak ettiğim yer burada hayvan pazarı. Yani ne yapıyorlar orada çok merak ediyorum. İnternette okudum hayvan pazarı falan olduğunu. Şaşırdım yani, dedim ne yapıyorlar lan hayvan pazarında? Bizim oradaki gibi tavuk mamuk mu satıyorlar acaba? Gidip görmek istiyorum. Burada daha farklı şeyler de vardır büyük ihtimalle. Arkadaşlar terliklere bakar mısınız? Bunlar kız terliği ama yani güzel. Evet. Pazara daha yeni yeni girmeye başladık sanırım. Böyle. Şöyle gidelim yavaş yavaş gezelim. Ne var ne yok. Ama güzel yer ya. Hani bayağı ucuz bir yer yani, şehir merkezine göre falan bayağı ucuz. Bu. Ay hep benim çantalar ilgimi çekiyor ya. Şöyle küçük küçük şeyler var ya. Şunlar yani bayılıyorum ya. Hep böyle birilerine hediye alasım geliyor böyle bunları görünce. Ben çok takmam da yani ben böyle küçük çantam olsun yeter. Dayı kopuyor. Burada bar bile var ya. Adamlar yani alışveriş merkezinde bar yapmışlar. Millet eğleniyor abi ya. Herkes takılıyor ediyor kendince.
Arkadaşlar buradan baktığımda pazarın sonunu göremiyorum. Ta ilerlere doğru gidiyor. Yani baya baya büyük bir pazar. Gidelim gezelim. Bakın sizlere biraz fiyatları da göstermek istiyorum. Burada mesela bu tarz şeyler var. yüz baht diyor. Bunlar bunlar. E, Türk parasıyla elli T L civarı yapıyor. Onun dışında abi bakar mısınız? Çok güzel şeyler var. Siz burada da hindiler falan var sanırım. Hindiye benziyor. Böyle canlı canlı sanki koymuşlar. Ha. Öf, leş gibi kokuyor ya.
อะไรแค่รักโลภโกรธหลงไม่มี
Excuse me, I want to go animal pazar. Do you know? Hayvan pazarını sordum arkadaşlar. Böyle bu yolu takip et, ileride göreceksin dediler. Ee, son iki saat vaktim kaldı. Saat altıda kapanıyormuş bu pazar. O yüzden dolayı hemen e, hayvan pazarını görmek istiyorum. Kapanır falan en azından görelim, öyle gidelim. Ondan sonra gene gelir buraları gezeriz. Orada evet, böyle bir yere çıktık. Gene burası da pazar. Bakalım. Excuse me, I want to go animal pazar. Here, animal. Okay. Thank you. Böyle dedi. Gidelim bakalım. Çok renkli renkli şeyler var. Şu elbiselere bakar mısınız?
Heh. Efsane susadım. Şuradan da bir tane su alacağım. Ya boğazım kurudu. Su almayı unutmuştum ben yanıma. on baht diyor. beş Türk lirasına eşit. Hayvan pazarı da bu taraftaymış. Gidiyorum. Böyle yani insanlara sormasam ben kesin kaybolurdum buralarda. Çünkü baya baya büyük. Bir yerden çıkıyorum, diğer tarafa geliyorum. Diğer taraftan çıkıyorum başka bir yere. Hani apayrı bir yer. Arkadaşlar bakar mısınız? What is this? Shikana Ha. Shikana gay dedi. Ama ben anlamadım. <laughs> Böyle bir buralarda kedileri koymuşlar. Aa, aa. Değişik bir hayvan pazarı. Buralarda da köpekler satıyorlar bakın. Böyle insanlar da izliyorlar, beğeniyorlar, alıyorlar, götürüyorlar. Ay çok küçük küçük köpekler var. Burada da yılanlara denk geldim arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Böyle küçücük kutuların içine koymuşlar. Aşağılarda da var. Oha, burada da var. Yılan çıkacak delik arıyor resmen ya. Oo. Bu kertenkele mi nedir ya? Kaplumbağalara bakın. Her yer kaplumbağa. Oğlum her hayvan var lan burada. Bu ne? <laughs> A- Abi. Abi burada her hayvan var ya. Şunlara bakar mısınız?
İlk defa gördüğüm şeyler bile var. Burada ne var? Of. Vay anasını ya. İlginç ya. Biz daha hayvan pazarına yeni yeni giriyoruz arkadaşlar. Yani asıl mekan buralarda. Asıl yer sanırım burası. Abi. Bu ne? Tavşan mı bunlar? Ay billah. Böyle küçük küçük dükkanlar yapmışlar. Yani. Burada da kokonat satıyorlar. Evet, biz şöyle gidelim. Burada da yılanlar var. Tayland nüfusunun birçoğu Buda'ya inanıyor arkadaşlar. Mesela böyle Buda heykellerinin önünde falan yemekler var böyle. Bakın mandalina, içecekler, pastalar, ejder meyveleri. Yani bayağı bir hürmet var. <laughs> Ben sabah akşam bunun önünde otursam aç kalmam herhalde. Kokonat bile koymuşlar. Bunda da böyle küçük küçük insanlar var. Bu da burada. Bu da ben. Bu espri yapmasam olmaz arkadaşlar ya. Ya şuradan bir içecek alıp içsek mi, ne yapsak? <laughs> Ya abi var ya. Heykeller, koca koca Buda heykelleri yapmışlar. Of.
Bunları satıyorlar arkadaşlar ve insanlar evlerine alıyor bunları. Arkadaşlar pazarı gezmeye devam ediyorum. Burada böyle gömlekler falan var. yüz baht mesela bunlar arkadaşlar. Ucuz bir pazar. Onun dışında ikinci el elbiseler falan var. Bunlar da yirmi baht yazmışlar. Yani Türk parasıyla yirmi baht on T L falan yapıyor. Siz düşünün yani. Böyle sıfır şeyler de var. yüz otuz baht, yüz baht öyle. Ben de kendime iki tane tişört aldım. Ya tişörte ihtiyacım vardı gerçekten. Çünkü üstümdeki tişört yırtıldı. Mesela şurayı görebiliyor musunuz? Burada biraz yırtık var. Sonra şuralarda biraz yırtıklar var. Ya iyice eskidi. Şuralar falan sökülmeye başlamış. <laughs> Artık yani biraz daha giysem iyice yırtılacak. Öyle kendime işte bunları aldım. Ee, tanesini kırk bahta aldım. İki tane aldım. seksen baht. Türk parasıyla kırk T L. Ya ucuz bir yer Tayland yani, görüyorsunuz yani. Güzel yani. Burada da iki tane tişörtü mesela yüz altmış bahta satıyorlar. Pazarın içinde masaj salonları falan var arkadaşlar. Yani ben bu pazarı bugünkü gezmem ile imkanı yok bitiremem. Çünkü sağdan giriyorum, soldan çıkıyorum, soldan giriyorum, sağdan çıkıyorum. Hala bitmiyor. Koskocaman bir pazar. Yani aha bak şimdi buradan gidelim, böyle çıkalım, böyle gidelim, böyle gidelim, böyle böyle böyle. Bizim Türkiye'deki teyzeleri buraya getirsek var ya, buraları darma duman ederler. Ya abi bakar mısınız ya? Buralar yani küçük küçük masaj salonları var. Pazarı gezerken bir tane daha böyle küçük bir e, Buda heykeli mi, tapınak tarzı bir yere denk geldim. Bunun önüne de aynı şekilde içecekler, yiyecekler koymuşlar. İnsanlar gerçekten Buda'yı seviyor sanırım. Çünkü bazen dükkanların içlerinde görüyorum, sonra böyle sokak aralarında her yerde böyle temple'lar var zaten. Bunlar tapınaklara temple diyorlar. Ee, ilerleyen videolarımda de, daha detaylı gezeceğim böyle temple'ları falan. Buda e, yerlerini.
Burada yemek satan bir ablaya gel denk geldim arkadaşlar. Böyle bunların içinde balık pişiriyorlarmış. Böyle ilginç ilginç şeyler var. Öyle pazarı gezmeye devam ediyorum. Arkadaşlar masaj sokaklarına geldim sanırım. Böyle her yerde masaj yapıyorlar. Buralarda da pazarlar falan var. Oo. İnsanlar kapış kapış alıyorlar. Ha, pazarın böyle etrafından döndüm. Böyle bir yere geldim. Böyle de gidiyor yani.
อย่าให้คนเพียงคนเดียว
Kapınka. Coconut ister misiniz arkadaşlar? Coconut aldım kendime. Coconut'ın tadına bakacağım. İlk defa böyle önümde bu şekilde servis ediliyor coconut. Ay. Çok güzel ya. Very nice. Kapunka. Very nice. Oh, buz gibi arkadaşlar var ya. Buz gibi böyle. Efsane güzel ya. Bakar mısınız?
ใส่ค่ะ อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ เอาอันนึง
Ananı sikeyim. Oğlum millet böcek satın alıyor lan. <laughs> Oğlum manyak bu insanlar ya. Kadın gidip tırtıl böceği mi? Tırtıl böceğine benzer bir şey satın aldı. Oha.
Arkadaşlar, Tayland'da günlerim bu şekilde geçiyor. Ya ben pazarı gezmekten keyif aldım. Gerçekten çok güzeldi. Kendime iki tane tişört aldım. Sonra anneme hediye aldım. Yani güzel bir gündü. Ee, onun dışında benim mesela bileklik kolye malzemelerim falan alacağım zaman gelirim bu pazara alırım. Elimde şu an malzemem var. Malzemem bitince mesela lazım olacak bana. Tayland'dan gitmeden gelirim. Elimden geldiğince sizlerle beraber pazarı gezmeye çalıştım. Yani gez gez bitmiyor. Daha gösteremediğim inanın binlerce şey vardır. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Arkadaşlarınıza önererek videoyu beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz bana gerçekten. Hayallerim olan Tayland'a geldim. Tayland'da geziyorum gönlüm doyasıya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben şimdi bileklik kolye satmaya falan gideceğim üç dört saat. Ondan sonra parayı kazandıktan sonra gece hayatına akacağız. Bir de gece hayatı ile ilgili video çekerim. Tayland'da gece hayatı diye. Bugün günlerden cumartesi. O Khaosan'ın en kalabalık olduğu zamanlardan biri. Ee, Tayland'da ilk günün videomu izlemediyseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolar gelecek. Biraz daha sıklaştıracağım videoları. Yani artık haftada iki video, üç video atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi otobüse biniyorum ve gidiyorum.